Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın bereketi, rahmeti üzerinizde olsun. Kim sevgi için bir toz tanesi kadar da sevgi ekiyorsa toprağa, Rabbim bini bin etsin, Rabbim dara sokmasın. Rabbim sokakta yatacağın bütün canların yardımcısı olsun. Rabbim zor durumda olan bütün canların yardımcısı olsun. Rabbim hasta bekleyen bütün hastalara şafi isminde şifa eylesin inşallah. Lütfen etrafındaki sokak hayvanlarına sahip çıkın. Bir kap su, bir kap mama vermeyi unutmayalım. Bunlar can. Allah'ın sessiz kulları. Lütfen canlara sahip çıkalım. Sevgi paylaştıkça çoğalır. Sevgi paylaştıkça güzeldir. Bir insanın bir cana verebileceği en ölümsüz hediye sevgidir. Sevgiyle, saygıyla yaşayalım hayatı. Her yerde mutluluktan çiçekler açsın. Kimseyi kırmayın, incitmeyin. Ölümlü dünya. Yaşa bütün canların hakkıdır. Kimsenin kimseyi kırma, incitme hakkı yoktur. Acıktınız mı canlarım benim? Acıktın mı kuzum benim? He? Acıktınız mı? Benim canlarım. Size mama da vereceğim, su da vereceğim. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Susamışsın kuzularım benim. Afiyet olsun canlarıma. Arap, ayağın nasıl oldu oğlum kuzum? Oo, çok şükür ayağın iyi. Çok şükür ayağın iyi. Sansarım benim. Maşallah sana. Gel buraya. Gel. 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 Oy oy oy. Şakir gel. Şakir gel. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun.
Sokak çocukları. Allah'ın sessiz kulları. Allah yardımcınız olsun. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Videolarımı beğenen, destekte bulunan, yorum yapan, izleyen herkesten Allah razı olsun. Rabbim sizleri dara sokmasın. Rabbim ne derdiniz varsa derman eylesin inşallah. Amin inşallah. Şakir gel. Hadi gel. Şakir. Şakir gel. Hadi gel. Gel kuzum benim gel. Gel. Gel Şakir gel. Hadi gel. Şakir gel. Gel. Şakir gel. Şş. Gel. Aferin sana. Gel. Gel buraya gel. Şakir gel. Gel kuzum benim gel. Gel. Şakir. Gel. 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 Al. Gel. Al. Gel. Buraya gel. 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 Al. Gel. Şakir gel. Aferin kuzuma. Afiyet olsun cici kuşuma. Gel korkma. Gel buraya. Şakir gel. Şş. Gel gelemez yanına gel. Gel. Şakir gel buraya. Hadi gel. Gel. Aferin sana. Al. Gel. Gel. Al. Korkma korkma korkma. Onlar sana karışamaz. Korkma ben buradayım. Korkma. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun.
Rus. Ay aslan kızım benim. Nasılmış benim kızım? Ay maşallah sana. Maşallah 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 sana. Şakir. Gel. Ne istiyorsun? Ah. Gel buraya gel. Korkma gel. Gel. Al. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Dur, acele etme. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Ulan Şakir. Ver açayım sana. Ver. Gel. Gel açayım sana, gel.
Afiyet olsun canlarım benim. Afiyet olsun. Zilli zilli. Benim canım kızım Zilli. Nasılsın Zilli? Ey maşallah benim Zilli'me. Korkmayın, hadi hadi gidin yiyin, korkmayın. Afiyet olsun şimdi size. Ben diğer arkadaşlarınızı doyuracağım. Canlarım benim, afiyet olsun. Görüyor musunuz arkadaşlar, Şakir her yerde bana gözcülük yapıyor. Gel Şakir. Şakir gel. Şş, Şakir. Şakir gel. Al. Al al, beni uğraştırma, al. Şakir. Bana gözcülük yapıyorsun ha. Aferin sana, maşallah sana, maşallah. İnşallah başına bir iş gelmez Şakir. Ben seni her gün burada gör bekliyorum ona göre. Ben her gün seni burada bekliyorum. Bir yere kaybolma. Tamam cici kuşum. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun.